Buyurun. Şu anda uyuyor. Durumu çok iyi. Geçmiş olsun. Buyurun.
Sağ olun. Allah'ıma şükürler olsun. Seni bana bağışladı. Ödümü kopardın kız. Cadı. Yarı Adanalı cadı. Bebeğin beşiği çamdan yuvarlandı, düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni bebek oy. Bebek beni deli eyledi, yaktı yıktı kül eyledi. Bir kötüye mal eyledi. Nenni nenni, nenni nenni, nenni bebek, nenni nenni, Oy. Hı? Hı? Ne diyorsun? Ne uzay mekiği oğlum? Ne? Uzay aracı mı? Bin aracınıza gidin memleketinize lan. Dost most istemiyoruz oğlum. Hadi. Gidin lan. Şerefsizler. Vallahi kırarım beyninizi. Uzaylı muzaylı dinlemem. Yürüyün lan. Hadi.
Baba. Baba.
Abu. Kız Çiğit. Uyandın mı?
Uyandım.
Nasılsın, iyi misin? Var mı ansızın bir şeyin?
Yok yok, çok iyiyim. Ne oldu bana?
Hatırlamıyor musun sana ne olduğunu? Adamlar seni kaçırdılar. Sonra bir eve kapadılar.
Onları hatırlıyorum. En son beni evin altındaki bir odaya kapatmışlardı. Başımın üstünde bir bomba duruyordu.
He tamam işte. Sonra bombalar patladı, ev havaya uçtu.
Yok. Benim odamdaki bomba hiç patlamadı. Üst kattan büyük bir gürültü duyuldu. Sonra her tarafı bir duman kapladı.
E sonra kim gelip çıkardı seni odadan?
Dumandan beni kucaklayıp çıkaranın yüzünü göremedim. Ama galiba o annemdi.
Annen mi?
Sen bu kapının önünden ayrılmıyorsun. Doktor, hemşire hariç hiç kimseyi başkomiserimizin izni olmadan içeri salmıyorsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Yine bu çiçekleri yolun ortasına bırakmışlar. Beyefendi, rica etsem şu çiçekleri biraz yana alır mısınız?
Tabii, tabii olur.
Teşekkür ederim.
Sofya? Ne oluyor ya? Sofya! Sofya iyi misin?
Saçım yatağa takıldı.
Ben de bir şey oldu sandım.
Yok, iyiyim.
Sofya, nasılsın kızım?
İyiyim.
Ne haber Engin?
Sağ olun başkomiserim.
Abo. Engin?
Efendim başkomiserim?
E geçmiş olsun koçum. Allah günahlarını affetsin.
Niye başkomiserim?
E sen eceline susamışsın.
Ben mi?
Evet sen. Eşek sudan gelinceye kadar dayak yiyerek intihar etmeye karar vermişsin.
Yo, ben öyle bir karar vermedim başkomiserim.
Karar vermedin. Bu ne o zaman?
Ne başkomiserim?
Elindeki ne? Suç aleti.
Hı? Açıklayabilirim başkomiserim. Gerçi hani açıklasam da siz bana inanmayacaksınız ama... Bu kadar kalbi ben de görsem inanmazdım. Nereye koysak bunu? Olmaz. Buraya da olmaz. Ne yapsak ki bu?
Engin. Ne oluyor lan burada? Ne bu elindeki fanfin fon şey?
Bu. Bir çiçek başkomiserim.
Aa. Ciddi mi söylüyorsun? Ben de yılbaşı ağacı sanmıştım.
Yok. Bu bir çiçek.
Ulan sen benim kızıma çiçek getirmek için benden izin aldın mı?
Yok başkomiserim, bunu ben getirmedim. Koridorda duruyordu. Hemşire geçerken bir topla dedi. Ben de tam oradan geçerken aldım elime. Derken Sofya bağırınca elimde geldi. Olay tamamen bundan ibaret.
Ha. Evet.
Huh. Heh. Huh.
Lan seni! Git! Arabayı aşağı kapının önüne getir.
Baş üstüne başkomiserim. Buyurun.
Engin!
Buyurun başkomiserim.
Buraya gel. Bu ne ulan? Ben heykel miyim bunu bana dayıyorsun? He?
Affedersiniz başkomiserim. Alayım ben onu.
Yürü. Çık.
Kolay gelsin, saygılar. Gülme. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Sen niye sırıtıyorsun pişmiş kelle gibi böyle? He.
Özlemişim seni. Ondan sırıtıyorum.
Ben de seni özlemişim. Cadı. Ben şimdi merkeze gidiyorum. Görev beklemez biliyorsun. Sen burada dinlen. Doktor yarına çıkarırız dedi.
Tamam.
Görüşürüz kızım.
Görüşürüz baba.